Aracımız Passat 1.6 dizel. Bu arıza Passat, Seat, Skoda, Audi 1.6'nın bütün motorları için aslında birçok arabalar, yani bütün motorlu sistemlerin hepsinde var ama Passat ve Audi grubunda daha çok var. Bir aracı çalıştırır mısın? Sesi duyabiliyor musunuz arkadaşlar? Dersiniz bu müşterimiz bize şanzıman ses yapıyor diye geldi. Yolda gerçekten şanzıman ses yapıyor gibi geldi. Ama tabii kaldırdığım işlerde işte gördüğünüz gibi kasnak dağılmış ve gergi bileti dağılmış. Böyle bu kadar oynamaması lazım. Kayışın yalpalamasını izleyebiliyor musunuz? Bunu içeride şanzıman sesi gibi veriyor arkadaşlar. Bir de böyle çalıştıracağız aracı kayışsız, sizleri de görmenizi istediğimden dolayı. Aracı çalıştırır mısın ustam? Gördüğünüz gibi herhangi bir ses yok. Yani şarj dinamo kasnağı ve gergi suyu komple değişik. Zaten dinamodan kasnağın içindeki olan avarenin yağı dağıldığından dolayı böyle etrafa sıçramış. Her şey belli. Yani